Ronda, siz hiçbir şehrin ikiye bölünmüş bir kanyonun kenarına kurulmuş olduğunu gördünüz mü? Peki, bu şehri tarih boyunca neden bu kadar çok medeniyet çekti? Roma, Arap ve Hristiyanlar Ronda'yı neden bu kadar önemli bulmuş olabilir? Ve ElTajo Kanyonu'nun derinliklerinde hangi sırlar saklı? İşte bu soruların cevabını ararken Ronda'nın büyüleyici dünyasına adım atıyoruz. Ronda, İspanya'nın güneyinde, Endülüs bölgesinde, Málaga iline bağlı tarihi bir şehirdir. Şehrin kalbi, Guadalevin Nehri'nin oluşturduğu ve yaklaşık yüz metre derinliğe sahip ElTajo Kanyonu üzerine kurulmuştur. Bu kanyon, beş milyon yıl önce meydana gelen tektonik hareketler sonucu oluşmuş ve şehrin hem stratejik hem de estetik açıdan benzersiz bir konum kazanmasını sağlamıştır. Ronda, tarih boyunca farklı medeniyetlerin ilgisini çekmiştir. Bu ilgiyi şehirdeki stratejik konum, savunma avantajı ve verimli topraklar açıklıyor. Kanyon, şehri ikiye böler: Eski şehir ve yeni şehir. Peki, kanyonun iki yakası arasındaki günlük yaşam ve ulaşım nasıl sağlanıyordu? Geçmişte halk, kanyonun derinliğini aşmak için uzun yürüyüş yolları ve geçici köprüler kullanmak zorundaydı. Bu yollar ticaret ve günlük yaşam için hayati öneme sahipti. Köprülerin inşasıyla birlikte şehir halkı için ulaşım çok daha güvenli ve hızlı hale geldi. Ronda'nın en çarpıcı simgelerinden biri olan PuenteNuevo Köprüsü, on sekizinci yüzyılda inşa edilmiştir. İlk inşaat bin yedi yüz otuz beşte başlamış, bin yedi yüz kırk birdeki çöküşte elli işçi hayatını kaybetmiştir. Sonraki inşaat bin yedi yüz elli dokuzda yeniden başlamış ve bin yedi yüz doksan üçte tamamlanmıştır. Peki, köprünün ortasındaki oda hangi amaçla kullanıldı? Tarih boyunca çeşitli amaçlarla işlev görmüş olan bu oda, özellikle İspanya İç Savaşı sırasında mahkumların tutulduğu bir alan olarak kullanılmıştır. Bugün ise ziyaretçiler köprünün tepesinden kanyonun nefes kesen derinliğini ve iki şehir bölümünü aynı anda gözlemleyebilir. Ama köprünün hikayesi sadece taslardan ibaret değildir. Halk arasında anlatılan efsanelere göre Puente Nuevo'nun altındaki odalardan geceleri fisiltiler duyulurmuş. Kimi, savaş döneminde burada tutulan mahkumların ruhlarının hala orada dolaştığına inanır. Kimileri ise köprünün insası sırasında olan işçilerin rüzgarın içinden geçen seslere karıştığını söylüyor. Ronda'da geceleri köprüye yaklaşanlar bu uğultuların hala yankılandığını iddia eder. Ronda'nın bir diğer gizemli yapısı ise CasaDelReyMoro ve SuMadenleridir. Arap dönemine ait olan bu yapı, kanyonun dibine inen bir merdiven sistemiyle dikkat çeker. Bu merdivenler sadece su temini amacıyla kullanılmamıştır. Efsanelere göre bazıları tüneller, gizli kaçış yolları ve savunma stratejileri içinde işlev görmüştür. Rivayete göre Arap hükümdarının hazine sandıkları bu gizli tünellerde saklanmış, bazıları ise hala bulunamamıştır.
Ziyaretçiler, bu merdivenlerden inerken tas duvarlara kazınmış gizemli izlerle karşılaşır. Geçmenin sesleri sanki her adımda yankılanır. Ronda'da bulunan BañosÁrabes, yani Arap hamamları, yalnızca temizlik amacıyla değil, sosyal ve dini ritüeller için de kullanılmıştır. Hamamlar, dönemin toplumsal yaşamını anlamak için birer ipucu niteliğindedir. Burada insanlar buluşur, sohbet eder ve günlük yaşamın stresinden uzaklaşırdı. Bu hamamlar, Arap kültürünün yaşam ve sosyal alışkanlıklarına dair eşsiz bilgiler sunar. Bazı yerel söylencelere göre ise bu hamamların kubbeleri geceleri ay ışığında parladığında suyun yüzeyinde eski zamanlardan kalma figürler belirirmiş. Ronda'nın kültürel mirasının en prestijli örneklerinden biri PlazaDeToros de Ronda'dır. bin yedi yüz seksen dört yılında inşa edilen bu arena, İspanya'nın en eski ve prestijli boğa güreşi arenasıdır. Boğa güreşi sadece bir spor değil, şehrin tarihi ritüellerini ve kültürel değerlerini günümüze taşıyan canlı bir simgedir. Ancak arena ile ilgili bir başka hikaye de dilden dile dolaşır. Denir ki, arenada ölen matadorların ruhları geceleri arenanın taş zemininde dolaşır, seyirci çığlıklarıyla karışan bir yankı bırakır. Sessiz bir gecede arenanın çevresinde yürüyenler o yankıyı hala duyduğunu söyler. Ronda'nın çevresindeki SerraníaDeRonda dağları, peridotit kayaçlarıyla jeologlar için büyük önem taşır. Bu kayaçlar dünyanın üst manto tabakasından gelir ve nadiren görüldüğü için bilimsel açıdan değerlidir. Dağlar aynı zamanda yürüyüş ve doğa sporları için ideal alanlar sunar. Peki, bu doğa güzellikleri sadece spor için mi önemlidir? Hayır, dağlar ve kanyon manzaraları şehri bir açık hava müzesi haline getirir. Tarih ve doğa iç içe geçmiş bir deneyim sunar. Ve söylentilere göre dağların eteklerinde bazı mağaralar hala keşfedilmemiştir. Bu mağaralarda eski dönemlerden kalma semboller ve yazıtların bulunduğu iddia edilir. Ronda, tarih boyunca ünlü yazarlar ve sanatçılar için de bir ilham kaynağı olmuştur. Ernest Hemingway ve OrsonWelles şehirden etkilenmiş ve eserlerinde Ronda'yı konu almışlardır. Bu ziyaretler şehrin uluslararası cazibesini artırmış ve Ronda'yı yalnızca yerel değil, kültürel açıdan da önemli bir merkez haline getirmiştir. Hemingway'in Ronda'yı İspanya'nın kalbi olarak tanımlaması boşuna değildir. Bugün Ronda, tarihi ve doğal güzellikleriyle turistlerin ilgisini çekmektedir. Şehirde El Tajo Kanyonu boyunca yeni bir yürüyüş yolu olan CaminoDelDesfiladero projesi devam etmektedir. Bu proje, PuenteNuevo ile Arap hamamları arasında yedi yüz metrelik bir parkur oluşturmayı hedeflemektedir. Yürüyüş yolu, ziyaretçilere kanyonun eşsiz manzaralarını yakından görme fırsatı sunar.
Ronda'yı ziyaret edenler sadece tarihi yapılarını görmekle kalmaz. Aynı zamanda doğanın gücünü, insanın mühendislik becerisini ve geçmişin izlerini bir arada gözlemleyebilir. Puente Nuevo'dan kanyona bakmak hem görsel hem de tarihi bir deneyim sunar. SuMadenlerinden merdivenlerle kanyonun dibine inmek, geçmişin yaşam biçimini adım adım hissetmek demektir. Ve elbette Ronda'nın sokaklarında dolaşırken başka bir efsane daha sizi bulur. Şehrin dar sokaklarında yürürken geçmişin fısıltılarını duyduğunu söyleyenler vardır. Kimi bu seslerin eski Endülüs savaşçılarının yankısı olduğunu söyler, kimi ise Ronda'nın taşlarının hafızasında biriken seslerin insan kulağına dokunduğuna inanır. Ronda, tarih, kültür ve doğanın bir araya geldiği bir şehir olarak ziyaretçilere eşsiz bir keşif deneyimi sunar. ElTajo Kanyonu'nun derinliği, köprülerin ihtişamı, tarihi yapılar, efsaneler ve dağların gizemi. Hepsi Ronda'yı yalnızca bir şehir değil, zamanda yolculuk yapılabilecek bir diyar haline getirir. Peki siz Ronda'nın bütün sırlarını keşfetmeye hazır mısınız? Ronda'nın efsanevi atmosferine birlikte tanık olduk. Siz de bu büyülü şehrin tarihine ve gizemlerine ortak olmak istiyorsanız, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce Ronda'nın en etkileyici hikayesi hangisi? Fikirlerinizi bekliyorum.